İlk önce patateslerimizi yıkadık ve ocağa aldık haşlanması için. Yaklaşık 2,5 su bardağı kadar sedefimiz var. Bunu yerine bulgur da kullanabilirsiniz. Ve 2,5 su bardağı kadar da suyumuz var. Bunu katacağız ve çekmesini bekleyeceğiz sedefin suyu. Evet. Suyumuz ılık su olacak bu arada. Öyle değil mi?
Evet.
Böyle. Ve bunu çekmesini bekleyeceğiz. Şimdi tenceremize küp küp doğranmış kuyruk yağlarını aldık. İçerisine biraz sıvı yağ ekledik ve bunları kavuracağız. Son halini sizlere göstereceğim. Şimdi ilk olarak sedefimiz suyunu çekti. İçerisine biraz baharatımızı ekledik. 2 tatlı kaşığı kadar karabiberimiz var. 1 tatlı kaşığından biraz az pul biberimiz, bir de toz biberimiz var. Ve 2 tatlı kaşığı kadar yine bir tuzumuz var. Ve burada farklı bir şey daha var. Bunun adı kemin. Buralarda kemin deniliyor. Biraz da bundan ekleyeceğim. Evet. Bunu güzel bir şekilde yoğuracağız. İlk önce bu işlemi yapacağız. Baharatlarımızla birlikte sedefimizi 5 dakika yoğurduk neredeyse. Şimdi ise patatesimizi ekledik haşladığımız. Soğanımızı ekleyeceğiz. Küçük küçük doğradığımız. Sonrasında ise önceden kavurduğumuz kuyruk yağını ekleyeceğiz. Kendi yağısı ve biraz eklediğim sıvı yağ var içerisinde. Başka hiçbir şey yok. Evet. Bunları iyice yoğuracağız 10 dakika. Bütün malzemelerimizi iyice yoğurduktan sonra bu şekilde şekiller veriyoruz yuvarlak. Pişirilip de tercih ediliyor, pişirmeden de tercih edilebiliyor. Bu sizin isteğinize bağlı. Son hali böyle.